Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte depremlerden dolayı video çekemiyordum. Şu anda çekiyorum. Şu anda bugün amacımız Minecraft'ta Ender Dragon'ı kesmek. Ve sadece üç tane kod kullanma hakkımız var. Şimdi ben yanlışlıkla yaratıcıyı almışım. Hemen şey yapalım. Hayatta kalma oyun modunu yapalım. Varsayalım. Şansa bakın, köyde doğduk. Bu arada ben hiç bu kadar şanslı değildim. Ee, çöl köyünde hiç köyde doğmuşumdur ama çöl köyünde de abinin dekorasyonu güzelmiş. Bu arada alacağım, ben bunu alacağım. Yatak lazım olabilir. Şimdi ilk kodumu kullanacağım. Oo, şansa bakın ya, crafting table varmış. İlk kodumu kullanmak için şey yapıyorum. Evet. Kodumu yazalım buraya. Kod yazınca biraz zor kasıyor. Bu sayede siz de kod öğrenebilirsiniz. Ee, bu arada bakın. Şimdi burada yazıyor. Ben bu e, döneneyi koydum. E, yanına bir tane normal A koyarsanız bütün tüm oyunculara gidiyor yazdığınız şey. E yaparsanız tüm varlıklara, e, P yaparsanız en yakın oyuncuya, R yaparsanız rastgele bir oyuncuya, S yaparsanız kendi oyun, kendinize. Ben şu anda kendi kodumu kendime yapıyorum. Şimdi ilk kodum e, güçlenmek için ne olsun? Netherite mi olsun? Netherite için ama bize demir de lazım olacak çünkü. Elmas olsun. Ben ne yazıyorum? İngilizce. Evet. De. Hmm, yanlış. Şimdi bunu bunu buraya. C K. Hı. Şimdi Diamond Block istedim. Şurada onun İngilizcesi yazıyor. Kod kendine Diamond Block ver. Ee, kaç tane isteyeyim? Tabii ki de Yani on dokuz tane yetmez ya. otuz dört tane, otuz sekiz tane isteyeyim ben adamcığımdan. Bakın şimdi ben bir şey yapmıyorum. Bana otuz sekiz tane elmas bloğu getirdi. Şu anda iki, iki tane hakkım kaldı. Evet, eşyalardan hemen kendime tabii ki de zırh yapacağım. Elması bunun için istedim. Çünkü Ender Dragon'dan dövüşeceğim. Bütün her şey hazır mı? Hazır. Şimdi crafting table'ımızı yanımıza alalım. Adamın da çalıyoruz da ne hırsızlık. Saymayın siz bunu. Bunu evde denemeyin. Hatta dışarıda da. Hiçbir yerde denemeyin bu benim yaptığımı. Oyunda bile. Tavşanı öldürdün kedi. Ama çok tatlı. Ama sen keserim. Git buradan. Katil. Ay çocuk gel sana bir elmas ver. Dilencim. Bir T L versem daha iyi olurdu ya. Dilenci mi çocuk? Bana odun lazım. Odunu olan varsa rica ediyorum versin. Ben zaten vermese de illa benim bir yerden bulmam lazım. Bu evler şato sanırım. Zenginler için. Vay be. Ya bak yine öldürüyor. Üst kata çıkalım. Burada kesin vardır odun. Boş vermiş. Ve çatıdan atladım. Baskın var. Dur yanlış. Heh, baskın var. Kuleye çıkalım. Kulede kesin işe yarar bir şeyler vardır. Çünkü kulede bildiğiniz, bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla, çünkü hiçbir zaman bir çöl köyünde doğmadım. Evet, sandık var. Boş sandık daha işimize yarardı ya. Şansıma tüküreyim. İki tane kule varmış. Diğerine bakmaya gidiyoruz. Buradan atlasam ölürüm de. Diamond setim var. Diamond. Aa, şuradaki evde bir şeyler var. O eve gitmeliyim. Sonra kuleye çıkayım. Şu suya atlayabilir miyim? Ölüyordum. Şuradaki evin içinden yukarıda baktığımda bir şey vardı.
Evet. Çok işimize yarayacak bir şey bu. Ne işe yaradığını bilmiyorum ben. O kadar kod öğrendim da o şeyin ne işe yaradığını bilmiyorum. Kule nerede? Bizim bizim çıktığımız buydu. Ama çıkalım ama çıkalım. Bakalım ne var. İnşallah hani kuleye çıkmamışızdır. Sandık. Tamam. Aynı şeyler çıktı. Değişik olarak ekmek çıktı. Neyse. Alalım bunu. Ay! İntihar ettim ya. Ne alaka, ben bunu almıştım. Dedim. O kule nerede? Mimarını istiyorum. İntihar ettim yanlışlıkla ya. Şuna bakın. Sizin ah! Takas ettiler bir şey. Çünkü orada kıvılcımlar çıktı. Nereden düştüm ben? Bu kuleden düşmedim. Öbürkünden düştüm. İçime girme be köylü. Hadi diğer kule nerede? Oradaymış. Yanlışlıkla intihar ettim ya. Ve sadece üç tane eşyamı bulabildim. Siz kaptınız değil mi lan kediler? Eşyalarım şuradaki ev, şuradaki evin üstüne düştü. Yok olmadan onları almam lazım. Hala elmasım var ama yine de istiyorum yani elmasım boşa gitmesin. <clears throat> Heh, hoşaflar. Gelin. Bu bir, bu iki. Hı, botum da buradaymış. Bir de hasar görmemişler ya. Ama kaç e- ekmeğim eksik. Üf sizin köyünüze ya. Her şey var, bir ağaç yok. İkinci şeyimi dileyemedim. İkinci şeyimde ağaç mı dilesem? Ama yok. O zaman ya.
Ben burada ağacı nereden bulacağım? Bari gezeyim. Canım da az. Mecbur tavşan eti yiyeceğim. Ya üç tane dilek hakkımız var sanki cin çağırmışız gibi de. Bir pok olma. İstesem şu anda Ender Dragon'ı bile buraya çağırabilirim ama kılıcım yok. Yok, çölde su var. Ya ağaç yok. Şimdi hatta şurası toprak bile. Aa, sanırım burada ağaç olabilir. Çünkü gitgide etraf topraklaşıyor. Piramit falan da bulsak işimize de yarar yani. Çünkü dileklerimi iyi, iyi bir şeyler için kullanmak istiyorum ama biri gitti bile. Elmas diledim. Kodladım yani. O ne? Ya boşmuş. Ben onları biliyorum. Buraya gideyim. Öleceğim ya. Oy şuradaki kaktüsü bir şey Herobrine sandım. Oğlum sen on dakikamızı şu anda yürüyerek geçirdik. Zaten orada Herobrine işareti var. Kesiliriz birazdan. Manzaranız güzeller. Ağaç yok ya. Ben niye çölde doğdum? <laughs> Ben bir geri zekalıyım. Ağaca ne gerek var ya? Şunlardan çubuk çıkıyordu ya. Ne ara unuttum. <clears throat> Yedi tane bana yeter de artar. Köyüm de orada sanırım. O benim köyüm değil de. Doğduğum köy değil. Ama işime yarar, köy köydür. Oh. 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 Gece oldu zaten. Zombiler peş, peşliyor. Ya bu nasıl bir cam tasarımı, o zombi girer bir kere.
Şöyle kapatayım. Hı. Kalk. Hemen yatayım buraya. Ama ben o köyümü istiyorum çünkü orada crafting table vardı. Bildiğiniz kadarıyla. Bu köy, köyün muhtarı. Bu köyde crafting table var mı? Yoktur herhalde. Ya benim benim o çok sevdiğim ağzım. Evet. Kılıç yaptık. Balta, kazma. Yaptık mı balta? Yok, yap. Balta da yapalım. Ve yaptık. Şimdi bana yiyecek lazım. Ekmekle yapabilirim. Şuna hemen ekmek yapılıyor e, bilmeyenler için. Yani bunu herkes biliyordur çünkü o kadar da amatörler yoktur. Şimdi şunları buğday yapalım. Ekmek yapalım, hem de beş tane yeriz. Bari oturayım. Ya ne alaka koptu, şuradaki şey nasıl taşıyor? Sen buraya oraya nasıl geçtin? Ben niye lan kırıyorum? O kadar kazma yaptık. Düştüğüm hallere bak. Evin arkasından kaçış planı yaptım. Şimdi e, ikinci dilerim dileğim olarak um, Ender Ender Bakın burada Ender Dragon'un yumurtası var ama burada kapışmayacağım herhalde. Ender E'ye E'ye diyeceğiz. on iki tane lazım bize. İşimizi garantiye alalım. on üç tane isteyelim. on üç. Gönder. Ben on üç tane göz verilmişim. Şimdi son dileğim. Son dileğim olarak e, bir dilek hakkı daha ya iki de dilek hakkı istiyorum. Artık bir dilek hakkım daha var. Yani şimdi iki tane daha bir şey dileyebilirim. İkincisi ıı, ıı, bir dakika. Ay dur ya, ne yazıyorum ya ben? Evet. Ve üf, ben niye öyle yapıyorum ki ya? P de yapsam olur. Hı. Ay bu ne ya? Bu değil. E. N C H H yani H N T N nerede lan? H N T E. Ay ne yazdım ben? Uf, ben baştan yazmak zorunda kaldım ya. Bırak. Şunu yapıyoruz. Give. Aha dur. Şey yazmadım. Şundan. Şundan. N C H A N T I T E Yok E E E T yanlış dur. Şu golden den den nerede de de den Ve altmış dört yazalım. altmış dört. Evet. Gönder. Ee, size büyülü elma verildi altmış dört. altmış dört. Hı. Şimdi farklı bir şey yazacağız. Son dilek hakkımız. Başka da bir dilek dileyemiyoruz artık. Hı. Son dileğim. Portal. Yanlış. Şu F nerede lan? F R F R. Hı. Şimdi A M.
Çay bırakayım mısın?
Evet arkadaşlar, ben beni zombi öldürmüş. Ben her şeyimi game mode'dan yine aldım. Ben şey yapmıyorken beni öldürmüş. Şimdi her şeyi şey yapıyorum. Ben oyunda çıktım. Videoyu da duraklattım. Gittim bakkala. Beni de öldürmüş şerefsiz. Bunlar. Gel lan buraya. Var ya seni. Üç vuruşta öldüm zaten. Swats. Swats. Sıfatsız zombi. Ben de artık yapmaya yapmaya şey yapmayı unuttum. Unuttum diyorum ama yanlışlıkla yanlış koyuyorum. Hı. Burada bana blok, elmas blok falan çok lazım olacak. Ya arkadaşlar ya. Bu bu bu. Tamam. Şimdi buraya da aynısını bu bu bu. Şimdi buraya da aynısını bu bu bu. Şimdi buraya da aynısını bu bu bu. Hı.
Gözleri koyalım. Ender gözlerini. Ejderhanın gözleri. Nerede yanlış var ya? üç üç. Ha, bunu koymamışım. Ben de diyorum niye olmuyor arkadaşlar ya. Unutmuşum onu. Hı. Şu anda ejderha adı belir belirdi. Şimdi benim oraya gitmem lazım. Gidelim. Şu kalan Ender e, geçitlerin geçitleriyle gidelim. Zaten çok az kaldılar. Elmas blokları bana işimi yarayacak. Evet arkadaşlar, bakalım. Yol kat etmişiz. Ben e, video kesiyorum. Oraya gidince e, başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldik. Bu lanet suratlar e, e, şeyler beni bırakmıyorlar. Öleceğim de. Oha abi oha. Burada videoyu kesiyorum. Oo, görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, hepsini kestim. E, şimdi tek bu kaldı. Hazırsanız patlatıyorum. Önce elmamı yiyeyim. Köşeye çekileyim. Vursana lan. Ağzını burnunu. Hı. Şimdi hakkımıza hayırlısı. E, elmamızı yiyoruz, atlıyoruz. Hıi! O gün o e, şey hmm, videomda kuleden kuleye hatırladım diyecektim. Of. İnşa atıyor. Adını unuttum. Oh, oh, oh. Abi dur ya. Ejderhayı tam yakaladım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ben sen ağzını burnunu kıracağım. Seni yakaladım. Durun. Ya dur hele ya. Ender Dragon. Abi dur hele Enderman. Heh. Öldürüyorum. Aa, siz araya girmeyin. Ölüyor. Var senin yüzünden ha. Mala bakın. Şimdi şu ma malı da öldüreyim. Boğazına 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 boğazına. Gel lan. Korkak bebe. Canın yarıya indi. Hatta yardan düştü. Mal suratlı ya. Ya o...
Şuradaki alevler geçene kadar dayak yiyeceğiz. Ama ben vurmadım ya abi. Abini soruyor. Ya durun ay. Tek kaça kaç geliyorlar ya. Ejderhanız da sizin gibi çıktı zaten. Gel lan buraya. Gel, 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 gel lan buraya. Gel lan buraya ejderha. Sulayacağım artık buraya. Çünkü bunlar sudan kaçıyor. Gel. Adamı kesemiyorum. Çünkü bu Enderman'ler bana bela oldular. Zaten tahmin etmişim. Etmiştim. Kesiyorum. Ölüyor, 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 ölüyor. Tiplere bak ya. Hepsi farklı bir tip. Değil. Gel ejderha sen de ya. Seni mi bekleyeceğiz? Aha, bir dur. Ya bir dur ya. Zıkkımın kökü. Heh, gel gel gel. Ölüyor, ölüyor, öldü. Öldü ya. Bu kadar işte. Öldü. Uf. Yumurtanı sıçayım. Artık atlıyoruz. Tournament Minecraft Beta. Beta'ydı çünkü arkadaşlar yeni sürüm ya. Beta. Da da. Minecraft'ı bitirdim. En sonunda atlıyoruz. Arazi oluşturuluyor diyor ve yatağın içine doğduğumuz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ender Dragon'ı kestik. Farklı bir canavarla kapışmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ee, e, şey Huggy Wuggy ile kapışacağım. Ee, başka siz yazacaksınız. Görüşürüz. Like atın.